Ahmet Minguzzi cinayeti davasının 3. duruşmasında iki önemli gelişme yaşandı. Mattia Ahmet'le cinayet zanlarının ilk kez karşılaştıkları çocuk parkının silinen kamera görüntüleri TÜBİTAK tarafından kurtarıldı. Diğer gelişme mahkeme başkanının Minguzzi ailesinin talebi üzerine duruşmadan çekilmesi.
Silindiği açıklanan kritik görüntüler kurtarıldı. Ailenin talebi üzerine mahkeme başkanı duruşmadan çekildi.
Ve ailenin özellikle mahkeme başkanı tarafsızlığına ilişkin kafalarında soru işaretleri vardı. Mahkeme başkanı çekildi. Dosyadan çekildi.
14 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin İstanbul Kadıköy'de uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetmesiyle ilgili görülen davada sanıklar üçüncü kez hakim karşısına çıktı bugün. İlk iki duruşmada olduğu gibi bugün de Minguzzi ailesine hem adliye dışında hem adliye koridorlarında destek büyüktü. Duruşmayı iktidar ve muhalefetten milletvekillerinin yanı sıra İtalyan Başkonsolosluğundan yetkililer de takip etti. Saat 10'da başlayan duruşmada tanıklar dinlenirken aile bireyleri söz almak istedi. Ancak mahkeme heyeti talebi reddedince aile avukatları reddi hakim talebinde bulundu.
Yalnız reddi hakimi sadece mahkeme başkanı için istedik. Üyeler ve Cumhuriyet Savcısı bakımından böyle bir talebimiz olmadı. Çünkü ailenin talebi sadece mahkeme başkanının tarafsızlığına ilişkindi.
Duruşmaya verilen arada talebi değerlendiren mahkeme heyeti mahkeme başkanının davadan çekilmesine karar verdi.
Şimdi kendisinin yerine yeni bir mahkeme başkanı atanacak ve yargılama yeni mahkeme başkanı ve aynı heyetle, aynı Cumhuriyet Savcısıyla keza yürüyüp devam edecek.
Aynı dakikalarda HSK yas kararnamesiyle 4000'den fazla hakim ve savcının görev yerini değiştirdi. Minguzzi davasının hakimi de duruşmadan çekilmesinin ardından İstanbul'da başka bir adliyeye atandı. Duruşma 17 Temmuz'a ertelendi. Dördüncü duruşmada 4 sanığın da duruşmaya getirilmesi bekleniyor. Öte yandan daha önceden silindiği açıklanan parktaki güvenlik kamerası görüntülerinin kurtarıldığı belirtildi.
Pazardaki görüntülerden ziyade park görüntüleri çok önemli. Esasa müessir ve elzem. Sayın Başsavcılık TÜBİTAK'a yazdı. Etkili bir soruşturma ve TÜBİTAK görüntülerin bir kısmını kurtardı. Şimdi o görüntüler bilirkişiye verildi. 12 Temmuz'a kadar bilirkişiler raporunu tanzim edecek.
Acılı anne Yasemin Minguzzi duruşmanın ardından Ahmet'in çok sevdiği Trabzonspor forması giydi. Destek için gelenlere teşekkür etti. Tutuklanan diğer iki sanığın çok geç yakalandığını belirterek tepki gösterdi.
Diyorum 102 gün boyunca bunlar dışarıda kaldı. Yakalanmaları da 5 gün sürdü.
Bu kabul edilir bir şey değil. Bizden ve Türk halkından özür dilemelerini istiyorum.
Minguzzi ailesi 24 yıl hapisle yargılanan sanıklara indirime gidilmeden en üst sınırdan ceza verilmesini istiyor.
Biz sadece Ahmet için değil de burası sadece ama toplumun geliştirmek için buradayız. Yani bütün sizin çocuklar için biz bu işi bırakmayacağız.